Rasim Mert 1989 yılında Bulgaristan'dan Türkiye'ye göç eden bir ailenin 1990 doğumlu oğludur. Ancak annesiyle soy bağını kanıtlayamadığı için 35 yıldır kimliksiz yaşıyor ve Türk vatandaşlığı alamıyor. Resmi belgeleri olmasına rağmen soybağı eksikliği nedeniyle başvuruları hep reddedilmiş. En büyük hayali kimliğine kavuşarak Türk ordusuna katılmak. Avukatı soybağı tespiti davası açarak annesiyle olan bağını kanıtlamayı amaçlıyor. Eğer dava başarılı olursa Rasim'in vatandaşlık başvurusu yapılacak.
Müvekkilim annesiyle olan soybağını ispatlayamadığı için kimlik alamamakta ve vatansızlıktan ziyade hukuken hiçbir varlığı bulunmamaktadır. Elimizde ilköğretim diploma defteri mevcut ve doğum belgesi mevcut.
Annem babam Bulgaristan göçmeni. Onlar göç ettiler 89'da. 90'da ben burada Bursa'da dünyaya geldim, Türkiye'de. Onlar kimliklerini ben 18 yaşını geçtikten sonra geç aldılar. Biz gerekli yerlere doğum belgem, gerekli evraklarla müracaatta bulunduk. Elimde resmi evraklar var. Türkiye Cumhuriyeti'nin bana verdiği doğum belgesi olsun, diploma olsun. Birçok böyle başvuru evrakları var. Buna rağmen başvuru yaptığım halde hiçbir devlet dairesinden olumlu cevap alamadım.